Anadolu'da görüştüğümüz bizim teşkilat yöneticilerimiz ve milletvekili adayı arkadaşlarımızdan dinlediğimiz şey <clears throat> AKP'li seçmen, yani geçmişte AKP'ye oy veren seçmenlerle yaptıkları görüşmelerde bunlar hırsız, yani hırsızlara oy vereceksiniz diye söylediklerinde AKP'ye oy vermiş seçmen Bülent Arınç Melih Gökçek'le tartışmaya girmeden evvel bu sözü söyleseydi inanmazdım. İftira atıyorsun derdim. Ama hakikaten bunlar hırsızmış. Tövbe, bundan sonra AKP'ye kesinlikle oy vermem demeye başlamış seçmen. Zaten dikkat ederseniz son 10 gündür MHP'ye kayışın, tabandaki MHP'ye kaymanın önünü kapatmak için mitinglerinde ne Davutoğlu ne Tayyip Erdoğan MHP'ye dil uzatmıyorlar. Mesela daha evvel diyorlardı ki Pensilvanya, CHP, MHP, HDP dörtlü ittifak, şimdi üçlü ittifak demeye başladılar. CHP, HDP, Pensilvanya demeye başladılar. Yani hatta Ahmet Davutoğlu Iğdır'da MHP seçim bürosunu ziyaret ediyor.